Kaç gündür söyleyeceğim ama bir türlü fırsatını bulamıyorum Dilan.
Buyurun hocam.
Açıkçası senden bunu hiç beklemezdim.
Anlayamadım hocam. Neyi?
Çok parlak bir öğrenciydin. Böyle evlenip eğitimini yarıda bırakacak biri değildin. Seninle ilgili bazı hayallerim vardı. Düşüncelerim vardı. Yurt dışında master'ını yapıp daha sonra akademik kariyerine başlayabilirdin. Pratik zekan kadar teorik olarak da çok iyiydin çünkü. Benden bile daha iyi hoca olabilirdin. Buna eminim.
Keşke kariyerine devam etseydin. Madem bu kadar hayalin vardı. Evlilik pek sana göre bir kurum değil anladığım.
Hayallerimden vazgeçmiş değilim. Şimdilik kısa bir mola verdim diyelim. Hayatın ne göstereceği hiç belli olmaz.
Ben Kudret'i odasına çıkarayım. Biraz dinlensin. Size afiyet olsun.
Tabii. Kudret Bey, benden kurtulamayacaksınız.
İyi geceler baba.
İyi geceler baba.
Ben de size yardım edeyim hanım anneciğim.
Efendim? Önemli bir telefon abi. İyi geceler.
İyi geceler. Yemekler çok lezzetliydi. Tekrar her şey için çok teşekkür ediyorum. Kusursuz bir akşamdı.
Afiyet olsun hocam. Beğenmenize çok sevindim.
Hadi koltuklara geçelim.
Mezopotamya uygarlığı döneminde 250 farklı bitki ilaç yapımı için kullanılmış hocam. Çoğu bugün hala farmakolojide kullanılan ilaçlar. Örneğin adam otu, kekik, meşe mazısı, nar kabuğu ki bir de
Kitre.
evet, kitre. Sen nereden biliyorsun?
Kitre, Anadolu'da yetişen geven isimli dikenli bir bitkiden elde edilen bir tür zamktır. Bu, Osmanlı döneminde balla karıştırılıp böbrek tedavisinde sıklıkla kullanılmış. Günümüzde ise çoğunlukla ebru sanatında kıvam arttırıcı bir ham madde olarak kullanılıyor.
Bayağı derinlemesine biliyorsun hem de.
İlgi alanınız falan mı yoksa Baran Bey?
Fitoterapiye biraz ilgim var diyelim. Boş zamanlarımda bitkilerle ilgili kitaplar okumayı severim.
Bu yönünü hiç bilmiyordum.
Şimdi cevabımı aldım.
Neyin cevabı hocam?
Neden yurt dışına gitmek yerine evlendiğinin cevabını. Aşk. Belli ki aşk ağır basmış.